Merhaba arkadaşlar, ben The AnGel'den Katil Dost. Buradan herkese selamlar. Ben The AnGel'den Katil Dost, yani Osman Yıldırım. Bugün GTA San Andreas Serbest-Mod serisine başlıyoruz. Yo yeah. Bugün ne yapacağız mı? Ne yapacağız? Ne mi yapacağız? Ne mi edeceğiz? Şey yapacağız. Ne derler abi ona? Askeri üs basacağız beyler. Askeri üs. Bu iş çok kolay bir şey değil yani. Öyle durduğuna bakmayın. Gerçekten askeri üs basmak. Ama ben de hile olduğu için yani bebek işim. Askeri uçak alacağız ve uçakla tur atacağız. Hemen havalimanımıza gidelim. Uçak var. İşte o orada askeri bir uçak var. Muhteşem bir şey. Görmen lazım. O uçağı alalım, hemen uçalım şuradan, kaçalım. Önce şöyle. Ha beyler, bu arada katil mermiyi soracaksınız yorumlarda eminim. Katil mermiyi döndü. Tatilden döndü ama bilgisayarı bozuldu. O yüzden bilgisayarını yaptığına kadar o olmayacak aramızda ve onun kardeşi katil çocuk da katılacak bize. Katil çocuk yani Yunus Emre Yıldırım. O da artık bizden sayılır. Yani onunla da online video çekeceğiz. Şekil olacak. Önce haritadan ne ya? Haritadan yerimizi belirleyelim. Neydi ora? Burası bizim askeri nerede çıktı? Burası bizim havalimanımız biliyorsunuz. Hemen burası da askeri üs. Şurada uçağımız burada. Askeri uçağımız burada. Oraya hemen uçalım. Uçalım. Kalk kalk kalk. Hadi bas gaza, bas bas. Uçak bas. Kalktı uçağımız. Oradan nasıl uçak kaçırılır onu da göstereceğim. Yani ama hile olmadan 5 yıldız uçak takılıyor. Yani oradan 5 yıldızla uçak kaçırmak imkansız bir şey. Denemeyin yani. İmkansız abi. O askeri yerden şey kaçırmak, askeri uçak kaçırmak hilesiz imkansız bir şey. Bu arada ilerleyen bölümlerde araba satın almayı, uzaylı arabasını, uzaylı gözlüğünü, sonra şeyleri, modları, gizemleri, onları göstereceğim. Bu GTA'nın ilk bölümü. Hemen çok bir şey, bu bölümde çok uzun bir şey çekmeyeceğim. Hemen bitireceğim. Bu arada beyler hani videonun başına şey koyarlar ya, animasyon. Onu yapmayı biliyorsanız yorum atın. Tövbe tövbe. Yorum atın. Aha geldik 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 geldik. Aha şimdi uçuracak beni havaya.
Aha aha aha, nane yedik. Aç abi aç. Heh. Evet, şu uçurmadan hemen atladık aşağı. İn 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 in. Şak şak şak. <laughs> Evet, askeri üsse geldik. Hemen bir araba indirek. Şuradan uçağı alacağım. Bir iki tur atacağım, sonra bitireceğim. Videoyu bitireceğim. Askeri uçak yani bütün her şey, yani bütün derken bayağı bir özelliği var. Çok şekil yani. Burada askeri üs basıyoruz işte. Yani şu an 5 yıl takılması gerekiyordu. Gördüğünüz gibi askeri araba, askeri kamyon, askeri helikopter, askeri tanklar ve askeri uçak. Öncelikle şunu uçurmamız lazım havaya. Minigun'u alalım. Bu arada minigun'un nerede olduğunu da göstereceğim. Patladı. Hemen şunu alalım. Uzayalım buradan. Gördüğünüz gibi askeri uçak bu. Çok muhteşem bir şey abi uçak ya. Uçak öyle böyle değil yani. Şehirde bir iki tur atalım, sonra videoyu bitireceğim. Hemen kalkalım. Jet hızına geçelim. Gördüğünüz gibi uçak jet hızında gidiyor şu an. Oho. Şehirde bir iki tur atacağım için böyle. Abi hiçbir şey görünmüyor sistem. Wow, yeah. Gördüğünüz gibi uçağın her türlü uçağı var. Şey özelliği var. Böyle yapınca aşağı bomba patlıyor. Böyle bir iki ananı satayım oğlum, bu ne lan? Şu an yere çakılacağım gibi. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm. Ve devam ediyoruz. Ananı. Oğlum hiçbir şey görünmüyor. Çok mu yüksekteyim ki ben? Ananı. Oğlum hiçbir şey göremiyorum. Jet hızını. Ha, jet hızını bıraktım. Ananı satayım. Evet beyler, bugünlük bu kadar. The AnGeL'den bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Ne diyeyim başka? Bay bay.